Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, kuzenlerimle, yani ben Eyüp'ün kuzeniyim. Bugün sizlerle Subway Surf oynayacağız. İki tane kuzenim var yanımda. Bir, daha doğrusu bir tane kuzenim, diğeri de kardeşim var. Şimdi oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Biz videoyu açmayı bilmiyorduk. Yani götürdük Eyüp'e. Eyüp açtı diye çok çekemedik. Saçma oldu.
Hadi.
Kanalımıza abone ol- olmayı unutmayın. Herkesin bayramı da kutlu olsun.
Amin.
Kuzenimin adı Mayda, kardeşimin adı da Eslem. Şu an bir tane kutu aldık. Kendine diyor ki Esoş. Yani o derece kendini seviyor.
Evet, seninle. O biri gelmiş, Eyüp'ün anahtarlarını çalmış.
Evet, biri Eyüp'ün anahtarlarını harcamış. Yani onun kuzeni Zeynep mi bilmiyorum ama belki de biz yapmışızdır. Ama gerçekten biz yapmadık. Eyüp çok üzgün şu an.
İşte Elsa'nın tabletini oynuyor.
Evet, Ansen'in tableti de var.
Ama o bize izin vermiyor.